Şimdi bu gördüğünüz bitki Mahonia. Mahonia aquifolium. Karamukgillerden bir bitki. Oregon üzümü de denir. Şu da Türkiye'de yetişen. Bunun bir türü var. Buna karamuk diyorlar aslında ama karamuk yani siyah çalı. Siyah meyveli. Siyah meyveli, sarı çiçekli siyah meyveli. Bu Türkiye'de yetişen de bazı yörelerde ayırmak için de kızamık demişler. Kızamık kökü bu. Kızamık. Sarı çalı da denir, kızamık da denir. Latincesi Berberis vulgaris. Berberis vulgaris yani sarı çalı kökü ve mahonia kökü ile ilgili yapılan son çalışmalar bu iki bitkinin ve hidras kökünün çok yoğun oranda berberine denen etken bir madde içeriyor. Berberin. Berberin dünyada kandidaya karşı en etkili madde olduğu belgelenmiştir klinik araştırmalarla. Kandida. Bir, kandidanın üremesini, çoğalmasını, yayılmasını önlüyor. D N A'sını bozuyor. İki, kandida kolonisini korumak için sümük gibi bir jöle üretir, biyofilm. O biyofilmin altında hiçbir ilaç, doğal kimyasal etki yapmaz. Hatta flukonazol denen kandidaya karşı kullanılan kimyasal ilaç dahi etki yapmıyor bu biyofilme. Ondan daha etkili berberin. Berberin. Tabii birçok etken madde var. Mahonia'nın kökü ve sarı çalı kökü. Çok yoğun oranda berberin içerir ikisi. Bir de hidras. Türkiye'nin bazı yörelerinde o kadar çok ki tarlalarda, bahçelerde vatandaş tarlasından, bahçesinden söküp atıyor, yok ediyor, yakıyor. O kadar çok. Neyse, mahonia kansere karşı etkili olduğu klinik araştırmalarla belgelendi. Yeni bir çalışma bu. Biz yıllarca mahonia kapsülü yaptık, ürettik. Sedef, eksema, akne, liken, liken planus, atopik eksem, seboreik eksem, sedefin her türü. Mahonia, Profesör Doktor Wiesenau ve ekibi Alman bin dokuz yüz doksan yılında çok ağır olan hastaları tedavi etmiş, sedef hastaları. doksan bir yılında doksan iki sedef hastasını tedavi etmiş. Daha sonra doksan üç yılında seksen iki sedef hastasını tedavi etmiş. Sedefe karşı dünyada en etkili bitki Mahonia aquifolium veyahut da Berberis aquifolium da denir. İki tane ismi var. yüz elli üç klinik araştırması var. Kronik müzmin hastalıklara karşı etkisi dermatolojik olarak etkisi ispatlanmıştır her türlü. Birleşimdeki berberinin kandidaya karşı etkisi ispatlanmıştır diyor. Antitümörel yani kansere, tümörlere karşı etkili. İmmünmodülatör yani bağışıklık sistemini güçlendirici. Ayrıntılı bilgi isteyenler PubMed'e bakabilirler. Bir de Amazon'a bakalım kim ne üretmiş. Berberin demiş. İçinde ne var? Berberin H S L. Ya bunu orijinal olarak üretsene. Şu kadar berberin var diyor. İçinde etken maddeyi koymuş. Şimdi mahonia'nın veya sarıçalının kökündeki etken madde sadece Berberinden ibaret değil ki, bin çeşit etken madde var. Bin. Vitaminler, mineraller, enzimler vesaire vesaire. Siz içinden saflaştırıp bir etken madde alıp kullanırsanız etkisi yüzde yirmi, yüzde otuz olur. İşte bitkinin birleşiminde binden fazla etken madde var. Siz burada bir etken madde alır da kullanırsanız ne olur? Saçmalık olur. Ve yan etki doğar. Beklemediğin sorun ortaya çıkar. Birleşimindeki etken maddeler kandidaya karşı, kandidayı yok edici. Kandidanın D N A'sını bozuyor, üremesini engelliyor. Kandidanın üretmiş olduğu sıvıyı, biyofilmi, sümüksü maddeyi çözüyor. Muazzam bir şey. Ve bir mantar türü daha var. Cryptococcus neoformans. Buna karşı da hiçbir kimyasal etki yapmıyor. Çok tehlikeli bir mantar türü. Cryptococcus neoformans böyle kapsül içinde değişik bir mantar türü. Kripto kapsül, korumalı yani. Onu bile yok ediyor. Evet. Tedaviden mesela Guava teknoloji diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya eyaletinde San Francisco'nun bir semti var. Burada bir enstitü. Guava teknolojisi. Guava teknolojisi kurulmasının sebebi bu bin dokuz yüz seksen dokuz yılında H I V yani AIDS hastalığıyla ilgili deneyler yapmak, araştırma yapmak için kurulmuş bir enstitü. Çok detaylı araştırmalar yapmışlar. Kandida'nın D N A'sını kırdığını, salgılamış olduğu sıvıyı bozduğunu belgelemişler ve kimyasallardan daha etkili olduğunu belgelemişlerdir. Candida albicans yani beyaz kandida, beyaz renkli. Candida tropicalis, tropik ülkelerde yetişen kandida. Candida parapsilosis, Cryptococcus neoformans, Candida kuseri yani her türlü kandida. Bunlar tedavi denemeleri sonucunda kimyasallardan daha etkili olduğu bu sarıçalı kökünün birleşimindeki berberin, tabi sadece berberin yok, birçok etken madde var ve herhangi bir yan etkisinin olmadığı belgelenmiştir klinik araştırmalarla. Mesela metformin içerir. Metformin de saflaştırılmış, diyabet hastalığına karşı kullanılmış. Saflaştırmadan kullandığı zaman daha etkili. Evet, ne yapıyor? Şimdi berberin mitokondrini çalıştırıyor. Mitokondrin A T P yani enerji üretimini sağlıyor. Alfa beta reseptörleri harekete geçiriyor. Protein sentezlemesini sağlıyor. Hücre yeniliyor vesaire vesaire. Birçok dönüşüm değişimde rol oynuyor şematik olarak. Evet, yani kandida ile ilgili söyleyecek çok şey var. Kandidayı biliyorsunuz, bağırsaklara kene gibi yapışıyor. Dokunun şeklini, rengini alıyor. Kene gibi yapışıyor. Sümük gibi jöle üretiyor. seksen dört çeşit zehir üretiyor. Burada bir özelliği daha var. Oksidatif stresi önleyerek Alzheimer hastalığını önlüyor. Yani beyinde oluşan beta amiloid bir protein Bu sertleşti mi, çoğaldı mı beyinde beyni bozuyor. Bundaki hasarı, bunun sebebi de oksidatif stres. Yani serbest radikaller saldırarak yapısını, dokusunu bozuyor. Bunu önlüyor. Demansa karşı, Alzheimer hastalığına karşı berberin ne yapıyor? Oksidatif stresi önlüyor. Efendim asetilkolin esteraz enziminin salınımını, bu asetilkolinin çözülmesine sebep oluyor. Onu önlüyor. Bütrik kolinaz ester, monoaminooksidaz enzimi, amiloid B peptit vesaire vesaire. Bunlar da ortaya çıkan anormallikleri düzenleyici. <clears throat> Yani dolaylı yolla unutkanlık, hafıza zafiyeti, Alzheimer, Huntington, beyinle ilgili sorunları çözüyor. Berberin çok fonksiyonel antioksidan, anti-aging, kolesterol seviyesini düşürüyor, karaciğeri güçlendiriyor. M A O, bağırsakta salgılanan M A O enziminin aktivitesini frenliyor, yavaşlatıyor. Hızlı yaşlanmayı önlüyor. Yapılan çoğun araştırmalarda aynı zamanda tansiyona karşı etkili olduğu belge, yüksek tansiyon, birleşimdeki etken yüksek tansiyona karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Berberin bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Lan ve ekibi tarafından yüksek tansiyona karşı etkili olduğu, nitrik oksit salınımını artırdı. Nitrik oksit nedir? Beyinden bütün vücuda komut, mesaj gönderen drone gibi çalışıyor. Saniyede milyonlarca haber taşıyor. Bir molekül, nitrik oksit, azot ve oksijen. Ne yapıyor? Saniyede milyonlarca komut veriyor. Damarlar açıyor, plakları çözüyor, yağlar eritiyor. Bir insan doğduğunda vücudunun salgılamış olduğu nitrik oksit oranı yüz. on yaşına gelince doksana düşüyor, yirmi yaşına gelince seksene düşüyor, otuz yaşına gelince yavaş yavaş azalıyor. yetmiş yaşına gelince beşe düşüyor. Yani sistem çöküyor. O nedenle nitrik oksit azaldıkça damarlar sertleşiyor, plaklar çoğalıyor, bağışıklık sistemi çöküyor. Vücudunuz ne kadar nitrik oksit salgılıyorsa o kadar gençsiniz, o kadar dinçsiniz, o kadar enerjiksiniz. Nitrik oksit azaldıkça sistem çöküyor, bağışıklık sistemi çöküyor. Nitrik oksit salınımını artırıyor sarıçalı. Evet, sarıçalı kökü. Gördüğünüz gibi sarımtırak bir rengi var. Evet, bamya. Bamya, bamya ile ilgili çok teferruatlı çalışmalar yapıldı. Çok detaylı. Diyabete karşı etkili olduğu, Alzheimer hastalığına karşı etkili olduğu, kalp damar rahatsızlığına, sindirim zafiyetine etkili olduğu, bilek, eklem, diz, dirsek, omuz, bel, eklem rahatsızlarına iyi oldu. Özellikle diz. Şimdi vatandaş geldi bana Almanya'da çalışırken. Almanlar tabii Türklerle alay etmeye kalkıyor. Bir bizim vatandaş da vatan millet duyguları güçlü. Türkler, Müslümanlar laf söyletmiyor. Almanlar tartışıyor. Şaka yapıyor. Adamı kaldırıyor. yüz otuz kilo adamı tutuyor, kaldırıyor havaya. Güç gösterisi yapıyor. Dizini incitiyor. O da dansöz gibi Alman yüz otuz kilo adam dans edince, evli kıvırınca bizim Türk'ün seksen kiloluk Türk yüz otuz kilo Alman'ı havaya kaldırıyor. Ama Alman kıvırınca dizi ağrıyor. Merdiven çıkarken sorun yaşıyor, merdiven inerken sorun yaşamıyor. Yürürken sorun yok, sadece merdiven çıkarken. Yani dizlerde çapraz bağlar var. Bunlar kemiğe kasları bağlayan bağlar. Tendonlar, kiriş eski ismiyle, sinirler yani böyle bağlıyor, kemiğe bağlayan kirişler. Orada çapraz bağlarda yırtılma olmuş. Bana dedi ki ne tavsiye edersin? kırk kilit seti B. Kullandı. İyileştiğimizde bıraktı. Dedim ki bak bunun iyileşmesi zor. Zaman alır. Acele etme. Aa iyiyim iyiyim. altı ay sonra bir daha geldi. Ya yine kötü oldum. Ya bekle, sabredemiyorsun. Zaman iste, sabır iste. Zor iş. Sen bana başka bir şey tavsiye et. Ben de bu bamya ile ilgili çalışıyordum. Bamya öğütülmüşse daha etkili. Ama ekstraktı daha yüksek oranda etken madde içerir. Bir, lifli madde. Bağırsakları temizler. Şeker içerir, protein içerir. B sekiz vitamini, B üç vitamini, B altı vitamini, B dokuz vitamini, B iki vitamini, kalsiyum, sodyum, potasyum, demir, C vitamini, D vitamini, beta karotin A yani A vitamini, B altı vitamini, E vitamini, K vitamini, fosfor, manganez, B beş vitamini, kobalt, magnezyum, yani ne içermiyor ki? Evet, bunun birçok özelliği var ama diyabete karşı etkisi klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Genellikle diyabet hastalarında ne oluyor? Kan dolaşımı zafiyeti olduğu için beyinde anormallikler, amiloid peptitler vesaire vesaire ortaya çıkıyor. Bu da ne yapıyor? Alzheimer hastalığını tetikliyor şeker hastalarında. Bamya'da aynı zamanda bakteri, virüs ve mantara karşı etkili olduğu doğal antibiyotik olduğu belgelenmiştir. E. coli bakterisi, Mycobacterium aurum, Rhodococcus erythropolis, Staphylococcus aureus bu hastane enfeksiyonu. Yani birçok bakteri türüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Artı nitrik oksit salınımını düzenleyerek damarlarda plak oluşmasını önlüyor. Bu nedenle Alzheimer hastalarına iyi geliyor. İçermiş olduğu polisakaritler antidiyabetik, diyabet hastalarına karşı etkili. Ramnogluktan diyabete karşı. Dersler kanserojen, antikanserojen, göğüs kanserine karşı. Pektin içerir, kansere karşı etki. Kötü kolesterolü yok edici, düşürücü. Kuersetin türevleri içerir, antioksidan, anti-aging, serbest radikalleri yok eder. C vitamini, kalsiyum, demir, manganez, magnezyum antioksidan özelliklere sahip. Kuersetin türevleri birçok yine antioksidan. Kuersetin, kuersetin diyorlar. Çok yüksek oranda kuersetin ne yapıyor? R O S, serbest radikali yok ediyor. Çünkü tüketmiş olduğumuz gıdalar, yağlar, yağ, proteinler, karbonhidratlar vesaire vesaire yedik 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 her şeyi yiyorsunuz. Vücudumuz bunu değiştiriyor, dönüştürüyor, enerjiye dönüştürürken ne ortaya çıkıyor? Serbest radikaller, hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anlamına bunların hepsine birden reaktif oksijen stresi deniyor, R O S. Ortaya çıkan bu serbest radikalleri kuersetin yok ediyor. Yüksek oranda kuersetin içeriyor bamya. Probiyotik, Bağırsak florasını düzenliyor. Glutatyon karaciğerin yeniliyor, tamir ediyor, detoks glutatyon, glutatyon içeriyor. Müsilaj bağırsaklar için K vitamini, C vitamini ve polifenoller içeriyor. Polifenoller de antifungal, yani kandidaya karşı etkili. Evet. Şöyle bir bakacak olursak bamya antibakteriyel, antifungal, bakteri, virüs, mantara karşı etkili, kansere karşı etkili, antioksidan, serbest radikalleri yok edici, bağışıklık sistemini güçlendirici, mide bağırsaklara iyi geliyor, diyabet hastalığına iyi geliyor, Alzheimer hastalığına iyi geliyor vesaire. Yani birçok araştırma var. Benim sayfamda bu araştırmalardan bir kısmını yayınladım. Daha detaylı bilgi isteyenler benim sayfaya bakabilirler. Bitkisel tedavi nokta net veya PubMed'e. Profesör Doktor Dubay ve Mishra diyabet hastalığına karşı etkili olduğunu yapmış oldukları klinik araştırmalarda belgelemişlerdir. Daha çok detaylı bilgi var. Biz bunun ne yaptık? Kapsülünü ürettik, güçlendirdik. Ha, bu vatandaş Alman'ı havaya kaldıran vatandaşın ne olmuş? Dizleri ağrıyor. Bir dizi ağrıyor. Merdiven çıkarken zorlanıyor. Merdiven zor çıkıyor. İnerken sorun yok. Koşarken, yürürken sorun yok. Merdiven çıkarken yan çaprazlarda zedelenme olduğu için birinde sorun oluyor. İki haftada iyileştim. Çok şükür. Merdivenleri koşarak çıkıyorum. Yok. İki haftada iyileştim. Üç haftada iyileştim. Yok. Dört ay kullanacaksın. Ya o kadar kullanılır mı? Bazıları böyle sabırsız. Doktora gidiyor. Doktor herhangi bir hastalıktan dolayı doktor diyor ki ömür boyu kullanacaksın. Ömür boyu kullanıyor. Biz diyoruz iki hafta, üç hafta değil, dört hafta kullan diyoruz. Aa, o kadar kullanmıyor. Şimdi kişniş. Migrene karşı test yapılmış. Tahran Üniversitesi. Migren ve baş ağrısına karşı test edilmiş. Bir, iki, vücudu her türlü toksik maddeden arıtıyor. Zehir, amalgam, diş yaptıranlarda amalgam dolgusu civa yavaş yavaş çözülüyor. Civa beyne giderse beyni bozuyor. Civa zehirlenmesini, civayı bağlıyor, kendine atıyor. Civa zehirlenmesine karşı kullanılıyor. Profesör Doktor Omura ve Profesör Doktor Klingart Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta civa zehirlenmesini denemişler. Etkisi ispatlanmış. Kişniş ekstrakt. Ama iyice bir araştırayım dedim. Çok enteresan yeni araştırmalar yapılmış. Bu araştırmalardan biri de şu: perfüzyon. Ne demek? İskemi nedeniyle, iskemi yani kan dolaşımı zafiyeti nedeniyle dokuda veya organın herhangi bir bölümünde yavaş yavaş çürüme, ölme, kansızlık nedeniyle. Bu genellikle karaciğeri bitmiş olan, karaciğer nakli olanlarda, uyum sağlamamada veya ağır karaciğer hasarı olanlarda falan olabiliyor. Karaciğer, akciğer, beyin iskemi nedeniyle beyin olursa o beyin gücü küçülmesi falan filan oluyor. İskemi. İskemiye karşı, iskemi yani kan dolaşımı yetersizliği, o bölgenin sulanamaması. Enteresan bir şey. İskemiya deniyor. Türkçesi iskemi. Kan Kanlanmama, yani o bölgenin kanla, kan yeterince kan gitmemesi nedeniyle ortaya çıkan sorunlar. Hücre ölümü, doku ölümü falan filan. Ee, ilerlerse ölümle bitiyor. Karaciğerde, akciğerde, beyinde, her yerde olabilir bu hasar. Organ dolursa vesaire. İşte bunun kan dolaşımı tekrar artması, dokunun tekrar canlanması olayına reperfüzyon. Reperfüzyon yani tamir etmekten gelir. Reperfüzyon. Reperfüzyon özelliğe sahip. Reperfüzyon. Dokuyu yenileyici, tamir edici reperfüzyon olduğu belgelenmiştir. Çok enteresan çalışmalar yapılmış. A L T, A S T karaciğer değerlerini düzenliyor. Kan dolaşımı zafiyeti olan iskemik durumda olan bölgelere kan akışını artırıyor. Reperfüzyon. Bazılarının karaciğerinin bir bölümünü alıyorlar veya karaciğer nakli sonunda bir sürü sorunlar yaşıyor. Buraları tekrar uyumlu hale getiriyor vesaire vesaire. Evet, reperfüzyon özelliğe sahip, migrene karşı etkili ve yaşlanmadan dolayı ortaya çıkan cinsel yetersizliğe karşı etkili. Yaşlı insanlarda yaşı elli beş altmışa doğru çıktı mı ne oluyor? Vatandaşın performansı düşüyor. İşte burada kişniş tohumu, bu da kişniş tohumu. Biz bunun kapsülünü ürettik. Bir çalışma daha yapılmıştır kişnişle ilgili. Yüksek tansiyonu önlediği belgelenmiştir. Yani kan dolaşımını düzenleyerek, kan akışını artırarak. Yüksek tansiyonun birçok sebebi olabilir. Damarlarda daralma, plak oluşması, serbest radikaller falan filan. Antiseptik, yani her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok ediyor. Anti-emetik, parazitleri yok edici, kas gevşetici, antidiyabetik, diyabet hastalığına etkili, anti-enflamatör, enfeksiyonlara önleyici, kolesterol, lipid, trigliserit ve lipide karşı etkili, antihipertensif, yani yüksek tansiyonu önleyici. Şişkinlik, ishal, iştahsızlık, dispepsi, bağırsaklarda kokuşmayı önleyici, şişkinliği önleyici, iştahsızlığa karşı kusma, ağrı vesaire. Ama neyle ilgili klinik araştırma, bunlarla ilgili klinik araştırmalar, detaylı araştırma var. Reperfüzyon, yani kan dolaşımı yetersizliği, iskemik kan dolaşımı zafiyeti nedeniyle ortaya çıkan sorunları giderici bir klinik araştırması var. İki, migren baş ağrısı. Üç, civa zehirlenmesi. Amalgam nedeniyle vesaire vesaire. Diğer şişkinlik, hazımsızlık, efendim, iştahsızlık, bağırsak kokuşması, kusma vesaire vesaire, gastrit, ülser, onlar kolesterol ve onlar da yan faydalar yani. Kişniş aynı ginseng gibi bağışıklık sistemini güçlendiriyor, her türlü rahatsızlığa karşı kullanılıyor. Tadı da güzel. Ama şöyle bir kavanozun dolusu kişnişin yaptığı etkiden iki üç kapsül yapar. Destilasyona damıtılarak elde edilen yoğun halde etken madde kişnişte.
Kara halile. Siyah siyah böyle çekirdekleri var. Kara halile genital sil, genital herpese karşı etkisi ispatlanmıştır. Genital sil, genital herpes. Bu kara halilenin birleşiminde ne var? Kebulajik asit, kebulajik asit, kebulinik asit. Bunlar antiviral kimyasal ilaçlardan daha etkili. Asikli var denen bir böyle genital sil, genital herpese karşı kullanılan kimyasal ilaçlar var. Onlardan daha etkili ve yan etkisi yok. Evet. Herpes simplex tip iki, yani bağışıklık sistemini çökertiyor kimyasal ilaçlar, kandidayı azdırıyor vesaire vesaire. Dünyada beş yüz milyondan fazla insanda ne var? Genital herpes var. Buna karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Evet, kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu ve yan etkisinin olmadığı, hatta başka virüs türlerine karşı da etkili olduğu belgelenmiştir. Mesela artı betulinik asit içerir cilt kanserine karşı. Antibakteriyel, antifungal, yani bakteri yok edici, mantarı yok edici, kansere karşı etkili, antioksidatif, serbest radikalleri yok edici, antidiyabetik, şekere karşı etkili, anti-aging, gençleştirici, güzelleştirici. Tanin içerir, flavonoidler içerir, steroller içerir, amino asitler içerir, fruktoz içerir, reçine içerir vesaire vesaire. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Şadiye Hanım, kızım adet görmüyordu. Ayrıca yoğun olarak akne, sivilce sorunu yaşıyordu. Adet görmüyormuş. Sivilce, akne sorunu yaşıyordu. Hayat seti kullanmaya başladı. Şu an adet görmeye başladı. Ayrıca akne ve sivilceler azalmaya başladı. Çok şükür, Allah razı olsun demiş. Adet görmüyormuş kızı, adet görmeye başlamış. Batuhan, klorella seti kullandım. Vücudumdaki ağır metalleri temizledi. Teşekkürler hocam demiş. Klorella, yosun bu. Mikro yosun. Ağır metalleri, kimyasalları topluyor, sünger gibi emiyor, vücuttan atılmasını sağlıyor. Klorella. Serpil Hanım, uzun yıllar kansızlık sorunu yaşıyordum. Demir ilaçları midemde dokunduğu için kullanamıyordum. Demir ilaçları mideme dokunduğu için kullanamıyordum. Ormus demir ürünü aldım. Yanında çemen kapsülü. İki ay sonra kan tahlillerinde değerlerim yüz yetmiş altı oldu. Çemen kan yapar. Ormus demir kansızlığa karşı dünyada en etkili ve yan etkisi olmayan ürün. Ormus demir. Monoatomik halde, yani hücre içerisine girer bir, hücre çekirdeğine girer iki, çekirdek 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 kromozom, kromozomda D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit element, elemente kadar ulaşır. Çünkü pikometre. Yaklaşık beş ay Ormus Gold kullandım. Daha iyi konsantre oluyorum. Kendimi daha dinç hissediyorum ve hafızam eskisinden çok daha iyi. Daha iyi konsantre oluyorum. Kendimi daha dinç hissediyorum. Hafızam eskisinden daha iyi demiş. Maşallah. Daha ne diyelim? Arpago ve M S M kullandım. Harpago M S M, metil sulfonil metan. Harpago M S M kullandım. Romatizmanın bir çeşidi olan fibromiyalji rahatsızlığı için kullandım. üç ay kısa bir sürede şifaya kavuştum. İbrahim Hocam ve ekibinden Allah razı olsun demiş. Yahya Temiz, kozmik enerji ürünü ayaklarıma sürdüğümde çok rahatlatıyor. Kozmik tüp. Ne yapıyor? Ayaklarıma sürüyorum diyor. Ayaklarımı rahatlatıyor. Daha önce gece lambası gibi olanını almıştım. Bovis olarak. Sabah kalktığımda burnum tıkalı olarak kalkmıyordum. Suyunu böyle bir bardak içine koyuyorsun. Bir bardak su içine koyuyorsun. iki dakikada bu suyun değerini beş bin Bovis enerjisinden iki milyon enerjiye dönüştürüyor, değiştiriyor. Suyun molekül yapısını değiştiriyor. Her insanın bir Bovis enerjisi var. Anton Bovis ilk defa bulduğu için onun ismini anılıyor. Bir insanın Bovis enerjisi altı bin beş yüz yedi bin. Bir ineğin, dananın doğal ortamda yaşamışsa, otlamışsa sekiz bin dokuz bin. Bir domuzun Bovis enerjisi üç bin. Bir insan kendi Bovis enerjisinden aşağı düşük bir gıda tüketirse hastalanır. Onun için G D O'lu, hibritli, hormonlu gıdalar enerjisi düşük olduğu için insanı zehirler. Domuz eti de çok çok, domuz da çok çok tehlikeli. Çünkü domuz eti yediğinizde kişi, aa, tabii biz yemiyoruz elhamdülillah da, ölü, yani ölü hayvan eti gibi, ölü bir hayvan yaymış olduğu frekans, enerji, Bovis enerjisi üç binlerde olduğu için hastalıklıdır. Leş gibi yani. Domuz eti leş gibi, leş. Almanya'da bir doktor What is Schweinefleisch diye <laughs> domuz eti nedir diye yazı yazmış. Kitabı var küçücük. Bir ailenin aile doktoru. Baba hasta, dede hasta, nine hasta, karısı hasta, kızı hasta, oğlu hasta. Bütün aile hasta. Çiftlikte domuz yetiştiriyor, domuz çiftliği. otuz yıl aynı ailenin doktoru. Hastalıktan kurtulamıyorlar. Romatizma, alerjik hastaları, cilt hastalıkları. Diyor ki ya şu domuz işini bırakın, koyun besleyin. Niye? Bütün hastalık bundan kaynaklanıyor. Ben araştırdım diyor. Peki diyorlar. Domuzu satıyorlar, koyuna başlıyorlar. Şak şak şak. altı ay sonra hiçbirinde hiçbir hastalık kalmıyor. Bu kadar basit. Yağmur Hanım, Ormus Gold kullandık. Baş ağrısına iyi geldi. Ormus Gold kullandım diyor. Baş ağrısına iyi geldi. Ormus Gold hücre içerisine giriyor, hücre çekirdeğine giriyor, çekirdeğin çekirdeğin çekirdeğine kromozom, kromozom D N A, D N A içinde gen. Burada D N A'ya musallat olan herhangi bir serbest radikal varsa onu yok ediyor. Herhangi bir enfeksiyon varsa onu yok ediyor. Herhangi ağır metal kimyasal varsa onu yok ediyor. Temizliyor. Adeta sünger gibi beyni temizliyor. Baş ağrıma iyi geldi diyor. Maşallah. Seçil Hanım, hamameli seti kullandım. Set tabii ki on bir çeşit ürün var sette. yedi ay kullandım. Sivilcelerim için kullandım. Bu süreçte sivilcelerden kurtuldum. Cildim düzeldi diyor. yedi ay kullanmış. Sivilcelerden kurtulmuş. Yüzü düzelmiş. Pürüzsüz bir yüz oluşmuş.
Ormus Gold kullandım. Özellikle unutkanlığa ve her şeyde adapte olmaya sağlayan damar yollarını çok iyi gelen bir ürün. Unutkanlığa iyi geliyor diyor. Damarları açıyor, plakları çözüyor, güçlendiriyor diyor. Allah razı olsun demiş. Emre Bey, Afrika sardunyası kullandım, doğal antibiyotik. Afrika penisilinden önce zaten ne oluyordu? Antibiyotik olarak kullanılıyordu. Ne zaman penisilin üretildi? Afrika sardunyası unutuldu. Fakat şimdi ne oldu? Penisilinin alerjik hastalığı, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, ölüm korkusu kırk çeşit hastalığı tetikledi ortaya çıkınca tekrar Afrika sardunyasına döndüler. Ama biz güçlendirdik. Bu ne içerir? Sadece Afrika sardunyası içermez. Afrika sardunyası ekstraktı, kekik ekstraktı, sinilot ekstraktı, adaçayı ekstraktı, akünlük ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı, lavanta ekstraktı, andız otu ekstraktı, anason rezene ekstraktı vesaire içerir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sinüzit, faranjit, bronşit, orta kulak iltihaplanması vesaire vesaire. Mustafa Bey, şeker hastalığım vardı, gurmar seti kullandım. Değerlerim normala döndü maşallah. Gurmar Hindistan'da yetişen cinnamik asit, sarmaşık bir bitki. Bunun birleşiminde cinnamik asit var. Cinnamik asit ne yapıyor? Pankreastaki beta hücrelerini tekrar çalışır hale getiriyor. Nereden biliyoruz? New York. New York Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde dört bin beş yüz altmış beş diyabet hastası tedavi edilmiştir. Belge bilgi var. PubMed'e bakalım. Evet, Hindistan'da yetişen bir sarmaşık diyabet hastaları için dünyada en etkili ve tamamen yan etkisi olmayan doğal bir ürün. Birçok klinik araştırması var. Obeziteye karşı da etkili olduğu son zamanlarda kilo verdiği belgelenmiştir. Bu da yeni çalışma. Kullandım diyor, diyabetten kurtuldum diyor. Ormus Gold kullandım. Unutkanlık sorunum vardı. Artık unutkanlığım ve enerjim daha yüksek. Yaşantıma göre daha güzel. Artık daha mutlu, daha enerji hissediyorum kendimi. Teşekkürler. Daha mutlu, daha huzurlu, daha neşeli, daha enerjik. Maşallah. Semat Çelebi. Seborok dermatit için hamamelis seti kullanmış. Hamamelis virginiana. Cadı fındığı. Sedef, eksema, akne, liken, liken, planus gibi cilt hastalıklarına er mükemmel ürün. Kurtuldum diyor. Emre Doğan, Ormus Gold ürünü kullandım. Odaklanma problemim, savaş açtım. Baş ağrılarım dindirdi. Baş ağrılarımı dindirdi. Konuya odaklanıyorum artık diyor. Afrika sardunyası kullandım. Nefesimi açtı. Eklem ağrılarına iyi geliyor. Teşekkür ederim. Allah razı olsun demiş Fatma Hanım. Eşim Huntington Koreası hastası. Huntington, o çok kötü bir hastalık bu. Bundan bahsetmemiz lazım. Huntington Koreası hastası nörolojik Ormus Gold bayağı faydasını gördük. Eşimin tıbben çaresi olmayan hastalığı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Huntington'a karşı sadece Ormus Gold değil, Ginkgo seti B kullanmanız lazım. Ginkgo B. Aslan yelesi tadilat tamirat yapar.
Ginkgo beyine kan akışını artırır. Zencefil damarların içinde sadece Ormus Gold kullanmalarına rağmen çok faydasını gördük, teşekkür ederim demiş. Huntington Kore'si. Oğlum Ormus Gold kullandık, oğlum için kullandık. Derslerine konsantre olamıyordu. Ormus Gold üniversite sınavlarına hazır. Dönemde bir yıl kullandı. Derslerinde adaptasyon arttı, anlaması mükemmelleşti. Şimdi tıp fakültesi öğrencisi. Oo maşallah. Tıp fakültesini kazanmış. Tıp fakültesi öğrencisi yine kullanmaya devam ediyor. Maşallah. Geçenlerde bir hanımefendi diyordu ki o da üç dört ay kullanmış kızı. Tam burslu üniversite kazanmış. Tam burslu. Çok şükür diyor. Dua ediyor. Serpil Hanım, Roza hastalığı için hamamelis seti kullandım. Çok iyi sonuç aldım. Roza. Hamamelis seti. Roza için. Yani böyle burada gül hastalığı denilen kırmızı renk oluşur. Onu yok olmuş. Maşallah. Probiyotik, oregano, hamamelis kullanıyorum. Eksema ve kandida mantarına çok iyi geldi. Allah razı olsun demiş. Hamamelis seti kullanmış. Bilge Hanım, Ormus Gold kullandım. Migren rahatsızlığından kurtuldum. İlhami Bey, Ormus Gold kullandım. Beynim rahatladı. Düşüncelerim normale döndü. Nafiye Hanım, vertigo, ginkgo seti kullandım. Vertigodan kurtuldum, baş ağrısından kurtuldum. Allah razı olsun demiş. Sağlık nickname'li arkadaşımız. Ormus Demir kullanıyorum diyor. Ormus Demir. Demir eksikliğim vardı ve ilaç kullanmıyordum. Mide rahatsızlığım nedeniyle. Sonra Ormus Demir'le tanıştım. Hayatım değişti. Halsizlik, sürekli uyku, stres hepsine iyi geldi. Mono atomik halde olduğu için kimyasal demir hapları gibi yan etkisi yok. Hiç sorun değil. Emine Hanım bir video atmış. Spirulina kullandım. Halsizlik, bitkinlik, kansızlık geçti demiş. Spirulina'ya astronot gıdası denir. B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki, K vitamini, A vitamini, omega üç, altı, dokuz içerir.